Evet arkadaşlar, yine bir kazı kazan videosunda daha beraberiz. Hemen vakit geçirmeden kartlarımızı kazımaya başlıyorum. yirmi bin beş yüz iki yüz elli bin dört milyon ve yüz elli. Bonuslara geçiyorum. Evet, bu kartlar herhalde sorunlu. Üstteki rakamlar çıkmadı. kırk bin, kırk bin, elli, beş bin, yüz, iki yüz elli, bir yüz daha, bir elli daha ve iki yüz elli. Bonuslarda evet arkadaşlar, burada bir para destesi var. elli T L para yaptık. Evet, bir para destesi daha var. elli T L de buradan yaptık. Bir para destesi de burada var. Evet, yüz elli T L bu kartımızdan para kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kartta sorunlu. beş yüz, on bin, yüz, bin, iki bin beş yüz ve beş bin. Bonuslarda evet arkadaşlar, bonuslarda bir şey çıkmadı. yüz elli, bin, iki yüz elli, on bin, bir on bin daha ve bin. Bonuslar boş.
iki bin beş yüz elli elli iki bin beş yüz bin beş yüz bin beş bin ve beş bin. Bonuslarda taç, yüzük ve kolye. kırk bin, bin, yüz yirmi, pardon yüz elli, on bin, beş bin, iki yüz elli, bin, on bin ve yüz elli. Bonuslarda atnalı, taç ve elmas. Arkadaşlar bu kartımız boş. Arkadaşlar yüz elli T L bu videoda para yaptık ama buradaki üç kartımızda üstteki üç hane çıkmamış. Bunları baktıracağız. Evet arkadaşlar, buradaki rakamlara baktırıp size tekrardan bir dahaki videoda dönüş yapacağım. Ee, şu anlık yüz elli T L gözüküyor. Diğer kartlarda da para çıkmış olabilir. Bir şey diyemiyorum. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar. Like atmayı unutmayın.